Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll
Ben adaletim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Uzun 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 bir aradan sonra tekrardan bir Garen oyunu ile karşınızdayım. Ne kadar o? 3 ay mı? 3,5 ay mı? Bak müthiş müthiş şeylerle karşınızdayım. Harbiden ya içimde bir heyecan, bir yani anlatamam anlatamam ya. Dilim varmıyor söyleyeceklerim ama güzel, ama güzel güzel bir başlangıçla karşınızdayım. Öncelikle umarım gününüz güzel geçiyordur. Hepiniz mutlusunuzdur. Bir videoya beğeninizi alırım. Günü gerçek Garen for misin? Warwin 4 malı taşıyorum. Ha. Beni taşımıyor ya. 4 maldan biri ben değilimdir umarım ya. <laughs> Neyse neyse tamam. Evet arkadaşlar. Garen oynuyoruz. Şu an TR serverında güncel olarak Challenger'ım. Güncel olarak TR'de Challenger'ız. Nasıl Challenger olduğumu, Garen'de hani böyle itemleri falan filan zaten videonun böyle resminde falan görmüşsünüzdür hangi itemi aldığımı, hangi itemleri kastığımı. Gerçekten Garen fenalar fenası güçlü. Fenalar fenası güçlü. Bak dediğim taktikle oynadığım şekilde oynarsanız zaten çok güzel kazanacaksınız oyunları. Çok güzel taşıyacaksınız. Diyeceksiniz ki ya bu karakter nasıl bu kadar güçlü? Hani ben boşa oynuyormuşuz kanka ya. Ben bak şöyle diyeyim size. Boşuna böyle bronzda işte ne bileyim gümüşte video çeken YouTuber'ları boşa izliyormuşuz. Biz Garen for Win'i izleyelim. Yüksek elo video çeken Garen for Win'i izleyelim. Garen öğrenelim, lig çıkalım diyeceksiniz. Bak harbi diyorum. Çok samimi söylüyorum. <laughs> Benden gene kanka kardeşlerimiz ya. Neyse neyse tamam. Herkes kendi içeriğini çeksin. Biz piyasaya geri döndük. Ben eskiye siz deli hesabı kitabı. Burada tekrardan bir Garen oyunuyla karşınızdayım. Neyse. Lafı kısa keserim. Karşımızda Ornn var. Hemen hemen Ornn'u patakladık. Şu an bu arada Diamond Elo'dayız. Yan hesabıma geçtim. Gene çok düşük bir olmasını istedim. İlk videomuz sonuçta. Videoda sizlere böyle bahsetmek istediğim belli gelişmeler, güzel şeyler var. Bildiğiniz gibi Barış abiyle de tekrardan ekip videoları olsun, işte farklı oyunlar, kamp videoları, vloglar falan. Bana basma videosu falan çekildi. Onlar da yakın zamanda atılır. Veya belki hani ben videoyu attığım zaman yayınlanmıştır falan. Bilmiyorum çok. Bakarsınız ama. Onu kontrol edersiniz. Güzel içerikler gelecek. Şöyle bir karar aldık. TR'de bu ne kanka? Dur. Hop, sakin sakin. Heyecanlanma heyecanlanma. Adam potunu basmış. Dur biraz da bir lane'e de odaklanmak istiyorum bir yandan. Domalanzi olmayalım. Brand tapa doğru bir yürüdü. Bunu baitleyebilir miyiz ya? Şeyi kullansam, şöyle W bait'i atsam. Yere taş at kanka, yere taş at, atla bana. Yere taş at. Taş at, taş at, taş at yere. Aha geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Atlamadı ya. Yok gözüküyor mu kankası?
Dive olur bu arada. Pot basacağım bir tane. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Çok temiz vurduk. Çok temiz trade attık. Brand'in adam geldi bana böyle sundu. Adeta dedi, ağzımı açtı, mama kaşık giydirdi. Mama, uçak geliyor yaptı bana adeta. <laughs> Beğenenler yenge videoyu da beğen. Çabuk çabuk videoyu beğenin. Güzel güzel başladık. Hemen bir base atalım. Hemen Garen for Win'de olsan gangine <laughs> muhtaçsın. Ha, chat'e olan gang mı kanka? <laughs> Şey yazacağım. Savaş çizmesini bitirerek de 1100 altın varmış. Gang. <laughs> Gang. Ne anlatıyordum? Barış abimle sıfırdan Challenger'a bak. KFC yemek kutusu duosu. Garen for Win kazanmak için Garen. KFC yemek kutusu duosu sıfırdan Challenger'a bak. Sıfırdan Challenger'a kasacağız. Hatta bu videodan sonraki gün onun da bir videosunu paylaşmışımdır sizinle. Oyunları oynadık. Hesapları göstermeyeceğim şu anda. Videodan sonra zaten görürsünüz. Oyunları oynadık. 5 maçı da attık. Yani direkt tek videoda 5 tane oyun olacak. Muhtemelen böyle 1-1,5 saatlik bir kayıt olur. Şimdiden bildirimleri açın. Bak hemen beğenileri atın, bildirimleri açın. Bak şimdiden. Harbiden müthiş bir video oldu. Devam edecek o videoda. Fenalar fena. Şu milyonları da kaçırmak istemiyorum. Oğlum bayağıdır video çekmiyoruz ya. Yani ne yapacağımı, ne diyeceğimi böyle şey. Hani böyle şaşkınlık içerisindeyim ya doğrusu. Video çekmiyor. Şey yapın ya arkadaşlar. Olur olur, ilk videolarda böyle konuşamıyoruz. Şey yapamıyoruz. Heyecan var yani. Heyecan var normal. Alt level olacağız. Bunu kesmeye çalışacağız. Ya yerleştirme maçlarını attık. Bakalım hangi ligden başlayacağız. Görmüş olursunuz. Fenalar fenası bir duo yani. 6 olacağım, keseceğim bu adamı. Dur kanka. Tak. Alt level beat'i ignite attım. Düz vuruş. Düz vuruş. Azalet. Tamam, ona şey yaptık. W'm var hala. Oy oy. Oy oy, bu Garen for Win Gareni diye bir gerçek var bu oyunda. Bu oyunda. Garen for Win Garen diye bir gerçek var. Bir gerçek. Her server'da en iyisi. Avrupa o ne kanka? Oh, kesme beni, kesme. Vurma vurma. Oy oy. Dive dive. Aa, bunu kesemiyoruz ya kanka. Ama bu benim lane'imi donduruyor. Şımarıklık yapıyor. Tamam. Kurçuk alıyor şeyde.
Adalet getiriyorum.
Ha, ben seni beyitlerim ama. Dur şöyle.
Sayem beni güçlendiriyor.
Oh, kes onu. Oh! Bana atıyor. Oğlum. <laughs> Ya.
<laughs> Aha, koptum kanka ya. Güzel gank, beğendim. <laughs> Yazayım şöyle de. Neyse neyse. Toksiklik olsun diye demiyorum bu arada ya. <laughs> Çok şey oldu. Gariban öldü. O fark ettiniz mi onu? Yani neyse neyse, iyi oynadık, iyi oynadık, güzel. 3 tane killimiz var. Orada bir tane kill alsın. Çok problem değil. Olayımız var. Biraz da oyuna odaklanalım arkadaşlar. Biraz da ezik mezik diyor. Suscan. Biraz da oyuna odaklanalım. Olayımız ne? Hız keseni alıyoruz. Ha, rünleri de göstereyim bu arada bak. Az laf çok iş hesabı. Yenilmez aldık. Tarip önemli. İkinci daha kullanamadık ama kullanacağız. Önemli olan şey şu. Lane'inizi kazandığınız durumlarda T2 kulelerini alıyoruz bak biz tapta. T2 kulelerini alacağımız zaman tarif çok çok önemli oluyor. Çünkü tek wave'de yani 6 tane minyonda direkt olarak bir tane kuleyi düşürebiliyorsunuz tarif ile. Bayağı OP, güzel bir olay yani. Ondan dolayı göstereceğim. Hız keseni aldık. Tak. Hayret şey aldık. Ebedi'yi aldık. Dominic Sterak bitti oyun. Zaten Sterak'a kadar oyun her türlü biter. Fena fena bir şey olacağız. E'sini aşağı kullandı. Nakap atamayacak bana. Şöyle bir tane vuralım. Güzel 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 güzel. Tamam, problem değil. Buradan altınımızı aldık. Daha dakika 14'e kadar zamanımız var. Her türlü şeyler alırız. Takım ne durumda? Bot lane biraz geri düşmüş. Eyvah. Kule vurdu. Dive mi buraya? Aha. Dive gelmiş. Hazırla hazırla hazırla. Hazırla hazırla. Oy oy. Harbiden harbiden fena fena bir ikili olduk. Helal. Yazalım şöyle. <laughs> Küfür et şimdi. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Verin aslan. Yazak şöyle. Teşekkür ederim. Suyuna gidelim arkadaşlar. Yardımcı olsun biraz bize. Öyle böyle kazanacağız oyunu. Kazanacağız. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Güzel başladık oyuna. Hemen buradan bak. Tarifimizi kullanıyoruz. Altını alıyoruz. Tak altını aldık. Buradan minyon alacağız şimdi. Öğretici Garen bak. Her yerde göremezsiniz bu öğretici Garen'i. Fena güçlü ya tapta. Ya oynayın, lig atlayın. Göstereceğim zaten. Göstereceğim. Anlatacağım her şeyi. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor zaten. Yani ben West'e Challenger, daha Challenger değil de yani 600-700 1K LP adamlara karşı oynadım. Multi-season Challenger adamlara karşı da oynadım da hani tam Challenger öyle olmuyor. Gene de yani her eşleşmeye karşı oynadım neredeyse her elo'da. Alıştım artık, biliyorum yani ne yapmam gerektiğini, oyunların böyle nasıl kazanıldığını, hangi eşleşmelerin gerçekten zorladığını. Bazeni ayarla kurtçuk alak yazak şöyle trende. Kardeşimiz. Dragonları alabilir adamlar ya. Kurtçuk daha önemli bence. Hala burada olabilir, hala burada olabilir. Ben 1800 altın yok, adam botuymuş. Okey. 1800 altında iskesini bitirmek istiyorum ya direkt. İskesini bitirmek istiyorum. Bir wave daha ittirip aslında base atabiliriz. Sonra da kurtçuk çıkar, kurtçukları alırız. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. O adam nerede? Mide mi yürüdü? Mide yürüdü. Mide yürüdü. Aa, mide yürüdü adam. Tamam. Yürümemiş aslında. Okey.
<clears throat> Kanka sal beni ya. Şımarma hadi. Şımarıklık yapma. Şöyle uzakta atalım biraz base'i. Saklanarak atalım. Tamam baba base'ini attı. Bot'tan yardım istiyormuş. Yapacak bir şey yok oraya. Oraya yapacak bir şey yok. Kurtçuk alacağız buradan. Bozma base'imi ya mümkünse. Teşekkür ederim. Şöyle bir tane şunu alalım. Bir tane pot çekelim. Hemen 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 lane'e gidiyoruz. Hemen çok hızlı çok hızlı. Bakın şimdi kankalar. Dakika 10'dan 11'den önce. Eyvah. Brand'e kötü şeyler yapıyorlar. Oğlum biraz öfkelenmiş. Geliyorum dostum, dayan. Dayan. O ne lan? Şey öldü. Tamam. Bir ben saldım ya orayı. Şu tapıp ittireyim. O kurçukları alsın. Bence Ekko fightlayamaz zaten orada. Şeyin de canı az. Katanın da canı az. Ben buradan first tower'ı düşüreceğim ya direkt. Hatta ikinciye bile gidebiliriz. Aa kanka. Bir tanesini çalacak galiba. Dur ya. Hiç. Hepsini alalım. Hepsini alalım. Ekko'ya engel olayım da hepsini alalım. Alt kurçuk bayağı önemli çünkü. Kaldırmayalım bir tanesini. Şöyle bir tane totem atacağım buraya. Bak girecek, keseceğim adamı. Bekleyin şimdi. Bak bunlar hep taktik. Kankacığım. Çalıyorsan çal hadi ya. Tamam. Göstermek zorundayım. Ya buradan kuleyi de almak istiyordum aslında ama kendimi göstermek zorundayım. E atıp smite ile çalmasın. 6'da 6 yapalım. Buradan kaybettiğim bir tane iki tane minyon çok önemli değil yani. Zaten kulenin canı bayağı az. Her türlü alacağım. O ne lan? Nasıl doşladım ben onu? Güzel, bot lane'imiz 2'de 2 atmış. Adamı ignorelayarak bu kuleyi alabilirim zaten. Hatta ben seni kestim bile kanka ya. Senin haberin yok sadece. Henüz haberin olmadı. Oğlum bu eleman bir şeyleri yanlış yapıyor oyunda. Tamam, Ekko burada. Ha, dur gel buraya. Gel gel. Huh! Huh! Ya Brand bir şey yap ya. Daha iyi oynayamazdım orayı ya. Harbiden orada da hayatta kalsak. Daha iyi fanboy falan diyor. <laughs> Bak bu birincisi öfkelendiriyor bu Brand. Bu Brand beni kızdırıyor. Şimdi kankalar adama zaten bak bayağı CS tip attık. Bu saatten sonra yapacağımız şey farm kesmek. Yani minyon kesmeye devam edeceğiz. Minyon keseceğiz. Güçleneceğiz. İlk hedefim ne yapıyorsun kanka? T2 kulesini almak. Çar da fena uzağa gidiyor ha. E bastığı zaman. Ah şurada bir ultim olacak var ya. Base'e de yollasam güzel aslında. Kuleyi alırım direkt. 6 tane kurçuk var. Bak dediğim şeyi göstereceğim şimdi tarif şeyiyle. Ne kadar hasar vurduğumu göreceksiniz. Şey var mıdır acaba ya TP'si? Umarım yoktur kanka.
Bak şimdi. 6 tane kurtçuk. Bir tane tarif. Bak. Tek minyon dalgası 3 tane. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Vuruyoruz. Vurmaya devam. Biraz yukarı çıktım. Da kapatmasın diye. Gördünüz mü? Bu kadar basit. 6 tane minyon ile bir tane kuleyi düşürdük ve buradan 700 altın aldık. Baya baya OP bir olay. Ama sonucunda domalanzi olduk. Olur öyle, yapacak bir şey yok. Her türlü word. Her türlü word. Neden? Çok fazla altın aldık buradan. Fenalar fenası altın aldık. Okey bizim için. Ebedi'ye gidiyoruz hızlısından. Bak dakika 20'de Ebedi'yi bitirirsek oyun bizim için win'dir. Dakika 20'ye kadar speedrun. Bakalım Ebedi'yi bitirebilecek miyiz dakika 20'ye kadar? Amacım o yönde. Herkes buraya geliyor. Şu an kimse gözükmüyor. Rakan gözüktü gerçi. Brand arkamda. Bir şeyler olabilir mi acaba ya? Ya şeyi de almak istiyorum aslında. Katayı falan da kesmek istiyorum da. Ne yapabiliriz ki buraya? Ekko'yu beklesek buradan biri geçer mi acaba? Teklerim şu an geçerse. Ultisi olmasına rağmen teklerim. Buradan yürümesi lazım. Yürüyor mu? Aha lan kanka yanlış hedef yürüyor ya. Bu çok ağır, çok büyük bu. Çünkü tekleyemeyiz bunu. Dominik lazım. Güzel güzel. Oyun zora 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 gitti oyun biraz. Güzel bir haber. Limit test yapacağız. Limit test yapacağız bu oyun. Güzel bir haber bizim için. Problem yok. Oraya gelmem gerekiyor. Koşuyorum. Uzaklardan koşmaktayım. O zaman T2 alalım buradan. 10 buraya yetişecek ama biz her türlü alırız. Alt kurtçuğun önemi. Hemen alalım. Tamam. Ornn kardeşim gel. Geldi. Aldım burayı. Zorlamayacağım ya. Shutdown olan var mı la kanka? Yetişebiliyor muyuz ona? Şöyle şuna görüş versem Ashe ulti basar mı acaba? Aha. Ashe ulti bas. Ashe ulti bas. Ashe ulti bas. Bastı. Bastı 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 bas. Ay hayatımın en kolay kolay. <laughs> Çok eğlenceli, çok güzel killdi. Hayatımın en kolay killini aldım Garen'le. Kanka sen mid'e git ya. Şu mid'e git de ben buraya alayım. Mid'e git mid'e. Beni sal, beni sal. Tek kalmam lazım oğlum. Solo lane oyuncusuyum. Tamam oldu. Şu mal kuleyi al hadi. Mid'e gidiyorum ben. Ben giderim mid'e. Ebedi bitti bu arada. Ebedi bitti next phase'de. Ebedi'yi bitireceğiz. Baba geliyor. Keselim onları. Keselim onları. Geldim geldim geldim. Tamam. Sakin sakin, heyecanlanmayın. Geldim işte. Heyecan yapmaya gerek yok. Baba geldi. Sen bir kanka. <clears throat> Hiçbir şey alamadık buradan. Süper. Süper süper. Hiçbir şey alamadık. O kadar yürüdük bari minyonları falan kesseydik. Tamam. Okey, sorun yok. Ve zaten bitiyor her türlü. Ya Doran'ı satsam da bitiyor. Şunları alsam da bitiyor. Adam aldı. Çok iyi oynadın kanks. Bir wave daha ittirebilir miyiz? Kata biraz güçlü. Aa, bizim Brand öldü.
Kata biraz güçlü. Rakip ezip geçmiş. Böyle aşağıdan yürüyorum, bakayım ne olacak. Gördü beni muhtemelen de. Aha. O ne oğlum? Paker misin? Enti. Ya sıçramı... Bir de alamadık kanka ya. Bak. Bunu yapmamam lazım. Duygusallık yaptım. Duygusallık yaptım. Bunu yapmamam lazımdı. Çok altın var üstümde çünkü. Çok altın var. Şöyle yapalım. Ebiliği bitirdik. Tamam. Dakika 20'ye kadar gene amacımıza ulaştık kanka bak. Gene amacımıza ulaştık. Bu dakikaya kadar hani şu 3 temi bitirirseniz. Hep öldüm orada. Oğlum hepsi bir can kaçtı la kanka. Tamam, Kayısa kill alamazsa gene güzel. Not bad. Kata topladı orayı şimdi ama. Aşırı var. Fena siz. Oğlum. Yani. Okey tamam, Brand topladı. Güzel güzel. Ejder ejder. Bak bulut ejderi çok önemli. Çok dünyanın en önemli şeyi Garen oynarken. Bulut varsa neden önemli? Bak. Bir kere sıfırdan bir hareket hızı veriyor. Bizim itemlerimiz de hareket hızı veriyor bize. Baya baya OP yani. Şey almıyoruz bu build'de. Öyle adamın zırhı almıyoruz. Mobilitemiz eksik kalıyor. Onun da hani eksiğini bulut ejderiyle kapatabiliyoruz. Oğlum gitti nereye attı la kanka? Tamam ben bunu alırım gene. Tamam önemli değil. Aa sen şımardın ama. Sen şımardın. Sen şımardın, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani ne yazık ki. Kritik Garen kanka, o yapamazsın onu. Kritik Garen'e saygı duyacaksın. Yapamazsın yani öyle şeyler. Biraz minyon keselim. Bak 700 altın daha aldık buradan. Bitti bir şeyler oluyor. Hemen hemen bak mid'e bakıyoruz. Uf, pozisyona bak, pozisyona bak. <laughs> Baba geldi, baba geldi. Heyecanlanmayın, geldim. Oy, döne döne kesiyoruz hepsini. Sen de gel, sen de gel. Buraya gelsin, tek atacağım. 3'te 3. Of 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 of. Red'i alalım bir de buradan. Çok iyi, çok iyi kanka. Bitirdik oyunu. Adeta bitirdik oyunu. Süperiz. Hemen red'i alalım. Bak, kaynak alıyoruz. Boş durmak yok. Boş durmak yok arkadaşlar. Lane'imizi kazandık. Bak kuleler çok önemli. Minyonlar çok önemli. Ve bu normal hani sıradan kaynaklar fenalar fenası önemli. Rakibin jungle dönün. İşte boş durmayın hiçbir zaman. Her zaman oynayışımız bu yani. Arkadaşlarıma Garen for Win nasıl taşıyacak? <laughs> Lan ya. Komik çocukmuş ama ya. <laughs> Fena fena eğlendirdi beni. İyiymiş. <laughs> Şunu aldık. Şunu satıp bir tane de kazma alalım. Okey okey okey. Baron fight'ı çıkacak gibi. 4 temiz, dakika 22 daha. İnsanüstü bir güçteyiz. Herkese tek atarız şu an, göstereceğim şimdi. Asıl oyun yeni başlıyor bizim için. 0-0-0 her şey şu anda. Maç yeni başlıyor. Maç yeni başlıyor. Baba geldi. Baba geldi, maç yeni başlıyor. Kataya Q.
Tek yedi bir. Devam devam devam. Devam devam. Hala daha sıçram var. Hala daha sıçram var. Seni ultiyle keselim. Hala daha sıçram var. Heyecan yapmaya gerek yok.
Kes sesini. Bana güç veriyor.
Aynen öyle kanka. Aynen öyle. Bu. Yani build'in olayı bu. Yani direkt bu. <laughs> Başka bir şey yapmıyorsunuz kanka. <laughs> Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz yani. Böyle taşıyorsunuz oyunu. Sadece hızlı item bitirmeniz lazım. Fena güçlü ya. İnsanüstü güçlü. Şaka yapmıyorum yani. İnsanüstü güçlü. Hemen inhibitor kulesini alalım buradan.
Sığınak yok.
Hatta gelene bir tur daha kesebiliriz. Şakasız. Bak dümenden.
Çağrını duydum Demasya.
Okey. Zonya'sını aldık. Önemli değil. Kanka üstüme yürüme ya. Üstüme yürüme. Baron almışız bir de. Bayağı iyi. Bak Sterak da bitti şu anda. Last item'de şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Karayer alıyorsunuz. Olay bitiyor. Karayel'den sonra zaten olay bitiyor. Bayağı bayağı güçlü yani hani build. Şakasız fena güçlü. Dakika 20'den önce sadece item bitireceksiniz. Olay bu. Oh oh. Yok kanka ya. Çok CC yedik. Önemli değil. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Olur öyle. İş kazası diyelim. Anti gaming diyelim. Next'te hiç şansları yok. Sterak da bitti artık. Sıvışma da alıyoruz buradan. Ekstra %20. Last sistemde bunu alacağız. Yani sonra elixir falan çekiyorsunuz. Build bu yani. Başka bir şey katmıyorsunuz. Ana build bu. Sadece ve sadece bak Dominik yerine şimdi diyeceksiniz hani Parlayan Hatıratı falan alınır mı? Şöyle alabilirsiniz. Mesela matchup'ınıza direkt ne bileyim Warwick vardır. İşte başka hani Zac olabilir. Fiora olabilir. Onun dışında işte karşı mid lane, karşı işte ormancı, lifesteal atan, işte can çeken şampiyonlar oynuyordur. Alabilirsiniz. Fena değil. O da fena değil. Ama genel olarak Dominik daha güzel bence. Daha çok seviyorum ben. Hani sadece bir tane şampiyon için almanıza gerek yok yani. Onu söylemek istiyorum. Ama gene de aklınızda bulunabilir. Bir tane daha Bulut Ejder alalım buradan. Geliyorum. Aha. Bu ne kanka? <laughs> Adamlara bak. Bayıldı hepsi. Kankalar bakın hasar test geliyor. Hasar test geliyor. Baba baba sahnede. Baba sahnede. Ya oğlum. O ne oğlum? Tamam. Minyon var mı?
<laughs> Oğlum çok iyi çar ya. Şu Garen. <laughs> Fena fena eğlenceli çar ya. Bak sıfır şaka. Fena eğlenceli çar. Gram şaka yapmıyorum bak. Herkes oynasın kanka. Herkes oynasın. 300 CS olacağız bir de bak. Perfect game. Dümdüz. Müthiş bir oyun geçirdik ya. Yani daha iyi oynayamazdık herhalde. Temiz oyun diyelim. Rakan kardeşim nerede? FF atmışlar. Güzel. Güzeldi. Kafi Gaming. Kafi Gaming. Olay bu arkadaşlar. Brand kardeşimize atalım onurunu. Çok iyi oyuncu. Ve Elmas 4 aşamasına terfi etmişiz. Gayet güzel. Hayatımda ilk defa Elmas 4 oldum. Çok büyük bir heyecan var içimde. Yaşasın. Vay be. <laughs> Oho, nasıl bir lig acaba burası? Hadi bakalım hep birlikte keşfedelim. Gayet güzel, gayet güzel. Zaten 5 zafer 3 bozgunun falan varmış. 49k damage atmışız. Bak most damage'ı koymuşuz oyuna. Üzerine yani Brand de tam 31k vur. <laughs> Tam 31k vurmuş ya. İyiymiş kanka. İyiymiş. Güzel oyundu. Güzel oyundu. Bu ult bu kankalar bak. Bu ult sadece bu itemi değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Full kritik AD. Hani sıçranızda genelde oyun yapmaya çalışıyorsunuz. Durum şartlar bu şekilde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Barış abimle videolar gelmeye devam edecek. Onun dışında yüksek elo, TR Challenger elo, şampiyonlar ne kadar, şampiyon birincilerine karşı ne bileyim West'te 500-600 LP'de oyunlarda gelecek. Hiç şüpheniz merakınız olmasın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bay bayın.